Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar rahat bir yayın olacak bu yayın benim için. Çünkü güzel şeyler var. Aslında sadece Terra Classic tutanlar için güzel şeyler var. 5 Aralık'la ilgili V23 yükseltmesi geliyor. %35'lik yakımın da eli kulağında. Terra Classic ile ilgili çok iyi haberler alabiliriz. Bu Kasım ayının sonu, işte Aralık ayının başı Terra Classic'in belirli değerlere geldiğini görebiliriz. İnşallah hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar şimdi sizinle birlikte Do Kwon'un şu tweetinde paylaştığı protokole bakacağız. Şimdi burada Do Kwon Warp protokol demiş. Gördüğünüz gibi burada en üstte. Şimdi bu Warp protokolü biliyorsunuz ki Cosmos girdi şimdi işin içine. Cosmos'un zincirini açtılar. FTX'ten paraları çıkartacaklar. Yani kalanları artık hackerlar oraya dadandı biliyorsunuz. Kalanları çıkartacaklar. Do Kwon'un burada FTX ile ilgili kendi coinleri ve başka coinleri de çıkartma gibi bir planı var. Bunu da tabii ki kendi bünyesine çekecek ve alacağı coinleri de kendi maliyetinin altına alacak bu şekilde. Şimdi burada Warp protokolü duyurdu. Burada Warp protokol yeni bir protokol. Arkadaşlar bu şimdi ben Türkçe'ye çevirdim. Herkes anlayabilsin diye. Şimdi bu Warp protokol ne yapıyor? Onu anlatayım öncelikle. Burada da dokümanı var. Arkadaşlar şimdi zincirler arası işlemlerde şöyle bir sıkıntı yaşanıyor aslında. Bu bridge'lerde de aynı sıkıntıyı yaşıyorlar. Şimdi bir blockchain tabanı oluşturulduğu zaman blockchain kendi içinde bir zincir. Ondan sonra bu çoklu zincire geçtiği zaman zincirde karışıklık meydana geliyor. Mesela sizin birinci bloğunuzda onun altıncı bloğu çakışabiliyor. Bu da bloklar üstüne bindiği zaman, bu daha önce Tron'da da yaşandı. Bir ağ karmaşasına yol açıyor. Şimdi bir tane olduğu zaman bunlar çok kolay çözülebiliyor bu arada. Ama şöyle bir durum var. Şimdi bir ağ karmaşası 10 saniyede çözülüyor ama 1 milyar adet işlemde 10.000 adet ağ karmaşası yaşanıyor. Yani bu karmaşaları çözebilmek 50 kişilik bir ekibin harcı değil, kolay yoldan çözebilmek. Bununla ilgili Warp protokol duyuruldu. Terra'nın mühendisleri çalışıyor gerçekten. Yani bunu yapan kişiyi de biliyorum. Yani tebrik de ediyorum ben. Yani bu protokoller kolay çıkan şeyler değil arkadaşlar. Biliyorsunuz Anchor'la Mirror'u da söylemiştim. Ondan sonra Soil protokol çıktı. Onları da söylemiştim. Diğer protokolleri de söylemiştim. Sıra Warp protokole geldi. Şimdi bu Warp protokol zincirler arası işlem yaparken, yani zincirler arasında işlem yaparken sizin başka blokta, atıyorum şöyle bir durum oluyor.
Şimdi ben 25 milyonuncu bloktan işte bir işlem yapmak istiyorum. Ama zincirim başka bir zincirin ağıyla bağlı. Bu da başka bir zincirin ağında da 25 milyonuncu blok olduğu için bu iki blokta da etkisini gösteriyor. Ama bunların ayrılması gerekiyor ki çünkü sadece ben kendi zincirimde işlem yapmak istiyorum. Yani on-chain işlem yapmak istiyorum. O zaman karşınıza ne çıkıyor karşınıza? Bir karmaşıklık çıkıyor. Yani aynı iki tane ürün var. Tamam mı? Ben bu mikrofondan bir tane daha var. İki mikrofonda ben bozuk olanı çözmek istiyorum. Ama çözmek istediğim mikrofonları karıştırıyorum. Ne yapacağım? Bozuk olan mikrofonu çözmek için bir protokol yaratıldı. Dendi ki buna da Warp protokol. Bu Warp protokol tıpkı CoinMarketCap'teki o biliyorsunuz burada mesela bir yorum yapacağınız zaman küçük küçük yazılımsal ibareler, yazılımsal kodlar, her şeyi kontrol eden küçük küçük yazılımsal kodlar web sitelerinde dolaşıyor. Bunlar faydalı kodlar. Bu aslında Warp protokolle birlikte blockchain'e de girmiş durumda. Şu anda faydalı kodlar gidiyor mesela. Bir kodda bir sıkıntı mı var? Hangi kodda sıkıntı var? Şunda. Bu kodda sıkıntı olur olmaz otomatikmen bu kodu bildiriyor. Çekirdekle arasındaki bağlantı eğer kopuksa bu kodu çözüyor. Aslında basit bir protokol. Aslında olması gereken bir protokol. Normalde internet kaynaklarında da olan, internetle ilgili sorunları çözebilmeniz için de yaratılan protokollerden birisi. Ama işte bu blockchain tabanında ilk defa Terra ekosisteminde duyuruldu. Terra çalışmaya devam ediyor. Ya bizim ne kadar, yani biz LUNC tutan adamlarız. Şöyle söyleyeyim, biz LUNC tutan adamlarız. Bizim coin'imiz çöktü ama bizim ekibimiz çökmedi abi. Bizim ekibimiz çökmeyip çalıştığı takdirde gerçekten ekibi olmayan coin'lerin önüne geçileceğini düşünüyorum. Bununla ilgili de yani önceden yaptığım kaç tane konuşma var bununla ilgili. Yani biraz hastayım bu arada, kusura bakmayın. Bununla ilgili önceden yaptığım konuşmalarda her zaman söylediğim şey var. Bakın Do Kwon kaçakçı değil, dolandırıcı değil, alıp kaçan bir adam değil. Do Kwon biraz kibirli bir adam doğru ama hiçbir zaman dolandırıcı değildi. Yani kendi çekmedi. Zaten TFL'de bunu şurada zaten burada açıklıyor arkadaşlar. LFG'de bu işte bu şey Terra Classic'in çöküşünden sonra işte beni araştırın dedikleri program dedi ki Do Kwon beni araştırın. Buradan para mı çalınmış, çırpılmış mı, bilmem ne mi olmuş. Ama hiçbir şey olmadı ve Şu anda Terra ekosistemi gümbür gümbür devam ediyor diyebiliriz. Yani yüzüm gülüyor çünkü çok iyi haberler bekliyorum. Terra Classic ile ilgili çok iyi duyumlar alıyorum ama bunları haberleştiremiyorum. Bunları yani sadece bir duyumdur diye söylesem şimdi insanların anlayış tarzına göre değişiyor. Şimdi %35'lik yakımı pat diye bekliyorum desem yani bir süre, belli bir süre sonra bekliyorum %35'lik yakımı. %35'lik yakım iyi bir yakımdır arkadaşlar. 2,5 trilyona yakın yanar. O yakımdan sonra da bu 0.2'ye geçirilmiş işte ıvır zıvır yakımların bir nevi şeyi kalkacak. Bu zincirler arası işlemin düzeltilmesiyle ilgili protokol ikinci kısmını söyleyeyim ben size. Şimdi bu Warp protokolün ikinci kısmı da şu. Bu aslında bizim 1 dolarlık coin'e bağlanacağı zaman söyleyeceğimiz şeylerdi. 1 dolarlık coin'e bağlanacağı zaman biz ne dedik arkadaşlar? Merkeziyetsiz bir ekonomi tokeni, merkeziyetsiz bir stable coin'e bağlı olarak çalışmak zorunda. Stable coin'lerle ilgili kötü haberler geliyor. Bu kötü haberler geldi. Terra Labs'ın çıkaracağı stable coin'in hepsinden yani her kötü haberden, her bu zamana kadar oluşmuş biliyorsunuz bir çöküntü yaşadı. Algoritmik yarattılar. Çöküntü yaşadı. Ama diğerlerinin de şu anda güvenli olmadığı bildirildi. Terra'nın yapacağı stablecoin ikisinden de olmayacak ve bu Warp protokolde zincirler arası işlemi denetlerken bridge'i de denetleyecek. Warp protokol sadece, bakın sadece Terra ekosistemi için çalışıyor olabilir şu anda. Ama her ekosistemin buna ihtiyacı olacak. Çünkü bridge saldırıları öyle bir konumda ki artık hackerlar, yemin ederim size, bakın yemin ederim ben kendi gözlerimle gördüm. İki sayfalık kodla çözebiliyorlar artık. Bu çok kötü bir durum. Hani MetaMask'tan kaçırılan paralar, Trust Wallet'tan kaçırılan paralar, PancakeSwap'tan kaçırılan paralar. Bakın bunlara dikkat edin. Hepsi yani çok yüksek kodlu işlemler değildir. Cüzdanları soyuyorlar maalesef. Bu şeyler devam ediyor. Warp protokol bunları nasıl engelliyor? Bridge'lerle bağlı bir stable coin, bir normal coin. Bir mesela Terra ile Terra USDC'yi alın. Bunların ikisinde bir köprü oluşturduğunu düşünün. Şimdi bu köprüde aslında iki zincir birbirine, iki zincir korunaklı. Çünkü blockchain tabanında iki zincir. Bunlar yani çökertilemez. Bunlarla ilgili bir sıkıntı çıkamaz. Ama aradaki bridge var.
Bridge arada bir dışa bağlantı söz konusu. Yani bir HTML kodu var bridge'in içinde. Maalesef bu HTML kodu kırılmış durumda. Yani kırabiliyorlar. Warp protokolde bunların kırılmaması için bridge'leri daha sağlıklı bir şekilde bağlamaya da yarayacak. Warp protokol bakalım işlemeye ne zaman başlayacak? Çünkü çok çok yeni. Şimdi bunun test zamanları var. Ama yani testnet'e geçti zaten Terra'da. Testnet'te geçtiği zaman Terra'nın, biliyorsunuz ki Terra'nın protokolleri, Terra'nın kendi blockchain tabanında ürettiği şeyler hepimize örnek olan şeyler. Terra Classic ile ilgili arkadaşlar yani çok güzel zamanlar geliyor. Umarım bu güzel zamanları beraber görürüz, beraber karşılaşırız. Protokolleri anlatıyoruz. Bunların hepsi bakın bunların hepsi Terra Classic için. Terra Classic için. Buradaki protokollerin hiçbiri yeni Luna için değil. Terra Classic ve 1 dolara sabit kripto paranın bağlanması için. Olacak şeyleri şimdi yani söylemek istiyorum. Yani bu Terra Classic için UST'ye bağlanması için. Terra Classic UST'ye bağlandığı zaman zaten Terra Classic'in yazılımında olan 1 milyar adete indirmek için sistem kendi yazılımsal gerçeklerini çalıştıracak ve sistem 1 milyar adete gelene kadar boşta gördüğü her coin'i yakacak. Bu arada bu kendi cüzdanları da dahil her coin'i yakacak. %35'lik yakımda önce ön bir deneme olacak. Onu söyleyeyim öncelikle. Yani 2,5 trilyon ön bir deneme olacak. İnsanların ne kadar fazla bu konu hakkında, yani Terra Classic ile ilgili ben 2,5 trilyon yaktığımda insanlar ne kadar giriyor? İçeriye ne kadar giriyor? Gibisinden bir test aslında %35'lik yakım. 1 dolarlık coin'e bağlandığında her şey bitecek. Bugün gördüğünüz rakamları ileride göreceğinizi düşünmüyorum. Yani kimisi aşağı yönlü tahmin ediyor, kimisi yukarı yönlü tahmin ediyor ama Terra Classic'e yatırım yaptıysanız, yani benim gibi Terra Classic'i bekliyorsanız çok beklemeyeceğinizi söyleyebilirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar.